Hayırlı günler. Ne oldu?
Ben soracağım.
Evet, buyurun. Soru soruyu mu açtı?
Efendim biliyorsunuz Cumhurbaşkanı Erdoğan şu an AK Parti Doğrusu Haber'den Büşra Taşkıran.
Hangi
Ee, Cumhurbaşkanı Erdoğan AK Parti grup toplantısında şu anda konuşuyor. Yaptığı açıklamada e, bir dakika. Evet, e, bu sinsi operasyonlara akamete uğratacağımızdan kimsenin şüphesi olmasın.
bu
E, Erdoğan söylemiş.
ne demiş?
Bu sinsi operasyonları akamete uğratacağımızdan kimsenin şüphesi olmasın. Kimin terör örgütleriyle, suç çeteleriyle yürüdüğünü milletimiz görüyor, biliyor. Bu hiçbir senaryo ülkemizi hedeflerine ulaşmaktan alıkoyamaz dedi. Bu konudaki değerlendirmelerinizi alabilir miyiz?
Evet, yani bu e, gelişmeleri doğrudan doğruya e, kendilerine yapılmış bir anlaşılan saldırı gibi görüyor, değerlendiriyor. Ama bu iddiaların doğruluğunun araştırılması konusunda da maalesef bu tavırla bize bir ümit vermiyor. Bu endişe verici, bana göre üzücü bir şey. Bu iddialar yalan olabilir, tekrar söylüyorum. Ama araştırılmadan üstü örtülürse bu iddialar her zaman bu iddiaların üstünü örtenlerin üzerinde iz bırakır. Onun için ben üzüldüm şahsen. Daha farklı bir yaklaşım göstermesini ben beklerdim. Bu konular en azından araştırılsın. Araştırmanın, soruşturmanın kimseye mas, masum olana zararı olmaz. Yani geçmişte biz ihtilallere maruz kaldık. Hapse girdik. Askeri mahkemelerde yargılandık ama Cenab-ı Hakk'a hamdolsun askeri mahkemelerde beraat kararı aldık. Bu önemli bir iş. Yargılanmak ille de suçlu olmak manasına gelmez. Üzüldüm sadece. Evet, başka bir soru.
Efendim, Cumhurbaşkanı Erdoğan e, terör, terör örgütleri gibi suç örgütleriyle e, mücadelesinde de İçişleri Bakanımızın yanında olur dedi. E, yanındayız, yanında olmaya devam edeceğiz dedi.
Evet.
Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Demin söyledim. Eski tas, eski hamam. Hiçbir şey değişmemiş manasına geliyor. Ee, ben şahsen üzüldüm. Çünkü burada gerçeklerin araştırılmasından kaçma var. İddialar var. Bu iddialar ciddi iddialar.
Yani bu iddialarda bulunanın şu anda yurt dışında olması, uzaktan bu iddialarda bulunması bunların gerçek olmadığı manasına gelmez. Allah yardımcımız olsun. Olanda hayır vardır derler. Bu da bazı gerçeklerin kamuoyu tarafından daha iyi anlaşılmasına vesile olur diye düşünüyorum. Tekrar hepinize saygılar sunuyorum. Hayırlı günler diliyorum.